Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün en zirveden başlıyoruz. Yani iPhone 15 Pro Max aldığınız zaman yapmanız gereken ayarlamalar neler? Şimdi neden böyle bir video çekiyorum? Çoğu insan böyle maddi olarak kaynak sağladıktan sonra hemen en iyi telefonu alıyor. Fakat onu en verimli şekilde nasıl kullanacağını bilmiyor veya daha önceden farklı model ve markaların en üst seviyelerinden iPhone'a geçiş yapıyor. Arkadaşlar bu videoda göstereceğim ayarlamalar sayesinde 1. Telefonunuz çok daha hızlanacak. 15 Pro Max zaten hızlı ama daha verimli kullanacaksınız. 2. Isınma gibi bir problemle karşılaşmayacaksınız. 3. Telefonunuzda çekmiş olduğunuz fotoğraf ve videolar asla yer kaplamayacak. Bir de bu telefonun kamerasını çok daha kaliteli bir hale getirip sosyal medyada diğer içerik üreticileriyle aranızdaki farkın daha da açılmasına yardımcı olacağım. Öncelikle videoya geçmeden bana bir sorunuz varsa yorumlarda sorun. Ben bütün yorumlara en hızlı şekilde cevap veriyorum. Beni takip eden herkes bilir. Bir de arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bu videoda göstereceğim ayarları sonuna kadar izleyip uygulamaya çalışın. Şimdi ben ekran kaydını başlatıp yan tarafta ekran kaydını açacağım ve hep beraber ayarlamalara başlayacağız. Arkadaşlar şimdi ayarlara giriyorum. Şimdi burada her zaman ilk söylediğim bir şey var. iPhone'larda maalesef böyle yan taraftan Wi-Fi'yi kapattığınız zaman bakın kapanmıyor. Buraya gelip Wi-Fi'yi buradan kapatmanız gerekiyor. Sadece denetim merkezinden kapattığınızda böyle beyazlık kalıyor ya. O beyazlık arka planda Wi-Fi'ları taramaya devam ediyor ama bağlanmıyor anlamına geliyor. Bu da telefonunuzun pilinin tüketilmesine sebebiyet veriyor. O yüzden kesinlikle her zaman bağlantılarınızı buradan kapatın. Bir de telefonu yeni aldığınız zaman kontrol etmeniz gereken bir şey var. Hücresel veriyi açtığınız zaman arkadaşlar burada kişisel erişim noktasının kapalı olduğundan emin olun. Aksi takdirde sürekli olarak kişisel erişim noktası yayacağı için telefonunuzun şarjı çok daha hızlı bitecektir. Devam ediyorum. İkinci ayarlama ile genel kısmına geliyoruz. iPhone'da arka planda uygulama yenile var. Bunu kesinlikle kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ardından şimdi önce şunu açıklayayım. Arka planda uygulama yenileyi kapattığınız zaman uygulamalardan gelen bildirimler engellenmiyor. Uygulamaların arka planda kendi içerisindeki güncellemeleri indirmesi engelleniyor. Bu sayede hem veri tasarrufu sağlıyorsunuz hem de piliniz inanılmaz derecede daha uzun dayanıyor. Arada çok fark oluyor. Bunu deneyebilirsiniz. İşte bir 2-3 gün açık kullanın, bir 2-3 günde kapalı kullanın. Bu ayar hem pilinizi rahatlatır hem de telefonunuzun ısınmasının önüne geçer. Bunu kesinlikle kapalı kullanmanız gerekiyor. Resim içinde resmi otomatik olarak başlatın. Bu ayarı daha önce gösterdim ama yine göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, resim içinde resim şu anda açık bakın. YouTube kısmına geliyorum. YouTube'da kendi videolarıma geliyorum. Mesela burada videolarım kısmına geliyorum. Burada mesela en son videomu açıyorum arkadaşlar. Açıp yukarı gönderdiğim zaman görmüş olduğunuz gibi telefonda video devam ediyor. Tekrar buraya basıp büyük ekrana geçirebilirim videoyu. Buradan kapatalım. Bu işe yarıyor. Kesinlikle bu ayarı açın ve kullanın. Çok bence ergonomik bir ayar arkadaşlar. Ardından devam ediyorum. Geri gidiyorum. Burada şimdi ekran süresini soran çok fazla arkadaş var. Ekran süresini Buradan günlük telefonunuzun ne kadar kullandığınızı takip etmek için kullanabilir veya telefonunuzu bir başkasına veriyorken sınırlama getirebilirsiniz. Şimdi burada fark ettiğiniz gibi uygulama sınırları diye bir yer var. Uygulama sınırlarına girdiğinizde buradan uygulamalara sınır ekleyebilir veya atıl süreyi açarak telefonunuzun o süreyi bitirdikten sonra ekranı kilitlemesini sağlayabilirsiniz. Bence ekran süresi tamamen kişisel bir ayarlama. Bunu biraz kurcalayarak kendinize en uygun şekliyle ayarlayabilirsiniz. Ama zaten telefon ilk başta ekran süresi açılsın mı diye soruyor ilk kurulumda. Ona evet deyin. Böylece günlük kullanımlarınızı bir önceki güne göre veya haftalara göre bakın şimdi buradan karşılaştırabilirsiniz görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki benim en çok Instagram, WhatsApp, YouTube işte gibi diğer aktivitelerim burada gözüküyor. Devam ediyorum arkadaşlar, eylem düğmesi. Şimdi ben eylem düğmesinde alışmışım, sol tarafı sessiz mod yapıyorum. Telefonu sessiz alıp kapatmak için kullanıyorum. Burada diğer seçenekleri de seçebilirsiniz arkadaşlar. Ya burada neyi seçerseniz ona göre kendisi iş yapıyor ama ben genelde sessiz modu kullanıyorum. Çünkü telefonun sesini açıp kapatmak çok daha pratik oluyor benim için. Ben o yüzden oraya sessiz modu atadım. Şimdi devam ediyorum, burada denetim merkezine geliyorum. Denetim merkezinde burada işinize yarayacak olan denetimleri buradan buraya ekliyorsunuz. Bakın şimdi mesela müzik tanımayı çıkarttığımı varsayalım, tamam mı? Buraya geldiniz, bak müzik tanıma gitti, gördün mü? Şimdi aşağı geliyorsun, tekrardan müzik tanımayı ekliyorsun. Hop, buraya müzik tanıma geldi, Shazam kısmı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada en çok işinize yarayacak olan kestirmeleri denetim merkezine ekleyerek hızlı bir erişim sağlayabilir ve telefonunuzun özelliklerini çok daha hızlı kullanabilirsiniz. Orası da yine kişisel bir ayar ama gösterdim çünkü gerçekten ileride çok işinize yarayacağını biliyorum. Mesela ekran kaydedici ben direkt buraya koydum çünkü sürekli kullanıyorum. Rahatsız etmeyi koydum çünkü sürekli kullanıyorum. Bu iOS 18'de daha da kişiselleştirilebilir bir hale gelecek ama şu anlık böyle. Devam ediyorum, ekran ve parlaklık kısmına geliyorum. Ekran ve parlaklık kısmında görmüş olduğunuz gibi ben True Tone ve Night Shift'i hep kapalı kullanıyorum. Bunlar ekranın renk doğruluğunu etkileyen ayarlar. Ben ekranda benim için renkler çok önemli olduğundan bunları kapatıyorum. Yani ben ekranın sararmasıyla iş yapamam arkadaşlar. Ben bir video çekiyorum. O videoda renklerin doğru olup olmadığını kontrol ediyorum. Bu yüzden Night Shift ve True Tone benim için güzel bir özellik değil. Ama şöyle bir yanı var. Night Shift'i geceleri açarsanız telefonunuzun gözünü çok parlayıp da rahatsız etmesini engeller. Bu sayede daha güzel bir telefon kullanımı sunabilir. Yani gece uzun süreler boyunca telefona bakacaksanız Night Shift'i kullanabilirsiniz. Ben kullanmıyorum ama böyle bir özellik var diye size göstermek istedim arkadaşlar. Devam ediyorum. Hep açık ekran. Şimdi hep açık ekranı ben kapalı kullanıyorum. Çünkü ben gün içinde çok fazla dışarıda video çekimi yapıyorum. Hep açık ekranı kullandığınız zaman şimdi herkes bunu kabul edecektir ki telefonunuzun şarjı çok daha hızlı bitiyor. Bu durum benim işime gelmediği için ben bunu kapatıyorum. Hep açık ekranı açtığınız zaman telefonunuzun ekranı kısılıyor. Sadece saat ve bildirimler parlak olarak gösteriliyor. Ya bu tamamen tercihe kalmış. Buradaki ayarlamaları siz yine kendiniz yapabilirsiniz ama Ben hep açık ekranı kullanmıyorum. Çevremdeki insanların çoğunun da bir süre sonra kapattığını görüyorum. Çünkü gerçekten çok fazla şarj tüketiyor. Bunu ilerleyen modellerde daha da geliştirirler pilin seviyesini arttırarak ama şu an için çok mantıklı bir ayarlama değil bence. Otomatik kilidi 3 dakikada kullanıyorum. Uyandırmak için kaldır özelliğini de aktif hale getiriyorum. Çünkü masaya telefonu koyduğumda tekrar kaldırdığımda yan tuşa basmak benim için çok güzel bir şey değil arkadaşlar. Sürekli yan tuşun eskimesine de sebep olur. O yüzden kesinlikle uyandırmak için kaldırı ben kullanıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Erişilebilirlik kısmına geliyorum. Şimdi erişilebilirlik kısmında göstermem gereken bazı ayarlamalar var. Mesela dokunma kısmına gelelim. Aşağı gelelim. Arkaya dokun. Arkaya dokun, çift dokunma ve 3 kez dokunmada neler olacağını seçmeniz gerekiyor. Şimdi bakın çift dokunmada ben bildirim merkezi demişim. Örnek veriyorum, ekran resmi yaptım, geri gittim. Bak şimdi. İki kere dokundum, tamam mı? Hatta iki elimle tutmamam gerekiyor. Şöyle yaptığım zaman. Bak ekran resmini aldı. Bunu tamam silelim tabii ki. Bu tamamıyla arkadaşlar sizin burada, ben şimdi bunu bildirim merkezi yaptım. Genelde 2 ve 3 dokunmayı bu şekilde kullanıyorum. Siz eşinize yarayacak kestirmeleri seçin burada. Bu güzel bir özellik. Bunu kullanın. Telefon kullanımında gayet pratiklik sağlıyor. Devam ediyorum. Burada bir de kilidin aramayı bitirmesini önle var. Bunu kesinlikle açın. Aksi takdirde diğer telefonlardan gelen arkadaşlar el alışkanlığı telefonu kulağına götürürken yan tuşa basıyor ekran kapansın diye. iPhone'da bu ayarlamayı açmazsanız yan tuşa bastığınızda otomatik olarak aramayı bitiriyor. Bu yüzden kesinlikle bu ayarlamayı açmanız gerekiyor. Yoksa çok sinir olursunuz telefon kullanırken. Bir de arkadaşlar burada mesela geri almak için salla var. Bu da normalde açık gelmiyor. Bunu açmanız lazım. Bu da çok güzel bir özellik. Neden diyeceksiniz? Mesela şimdi size bir örnek göstereyim. Buraya geldik arkadaşlar. Mesela ben Alp şöyle bir şeyler yazdım, tamam mı? Ne yazdığımın hiçbir önemi yok. Yanlışlıkla sildim. Hop bastım. Geri al dedim. Hop geri getirdi, gördün mü? Bence gayet güzel ve pratik bir özellik. O yüzden ben geri almak için sallayı kullanıyorum. Devam ediyorum. Geri gidiyorum. Burada bir güzel özellik daha göstereceğim. Bunu hiç bir yerde göstermezler ve çoğu kişi bana soruyor. Bu ayarlama nerede diyor. Buraya geliyorsunuz ya. Burada ekran ve metin puntosu var. Buraya tıklıyorsunuz. Aşağıda otomatik parlaklık var. Otomatik parlaklık telefon siz dışarıdayken, içerideyken kendi ortam ışığına göre ekran parlaklığını ayarlamasına yardımcı oluyor. Herkes otomatik parlaklığın ne olduğunu biliyordur. Ama nedense iPhone'da garip bir şekilde buraya saklamışlar ve çoğu kullanıcı bunun yerini bilmiyor. Ben otomatik parlaklığı açık kullanıyorum. Otomatik parlaklığı kapatıp kendi parlaklığını kendi ayarlamak isteyen kullanıcılar varsa diye yerini gösterdim arkadaşlar. Buradaki diğer ayarlarım da bu şekilde. Siz buradan yine kendiniz en uygun ayarlamaları yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Size de göstermiş olayım ama otomatik parlaklığı kapatmak istersiniz diye yerini göstermek istedim. Devam ediyorum. Geri gidiyorum tekrardan. Biraz daha aşağı geliyorum pil kısmına. Şimdi pil kısmında pil yüzdesi normalde kapalı geliyor. Bu şekilde gelir sizde. Pil yüzdesini aktif hale getirin ki şarjınızın yüzdesel olarak kaç kaldığını görün. Ki buna göre telefonunuzu şarj edin. Şimdi kesinlikle düşük güç moduna değinmemiz gerekiyor. Düşük güç modunu telefonunuzun şarjı %20'nin altına düştüğünde ve yakın zamanda şarj aletine ulaşma şansınız yoksa açmanız gerekiyor. Evin içinde sürekli olarak düşük güç modunu kullanmak hiç mantıklı bir özellik değil.
Çünkü telefonunuzun işlemcisini daha da zorlayarak, çünkü düşük güç modunu açtığınızda pil daha uzun dayansın diye işlemciyi yarıya böldüğünü düşünün. Ama siz o yarım kalan işlemciyle yine aynı işleri yapmaya çalışıyorsunuz. Bu yüzden pilden daha çok enerji çekiyor ve telefonun ısınmasına bile sebebiyet veriyor. Kesinlikle düşük güç modunu gerçekten şarj aletine ulaşma şansınız olmadığı sürece açmanızı ben şahsen doğru bulmuyorum. Ama dediğim gibi yine siz bilirsiniz, pil sağlığı için de çok güzel bir özellik değil. Sadece zor durumlarda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Zaten düşük güç modunu açtığınızda iPhone'unuzun performansının inanılmaz değiştiğini fark edeceksiniz arkadaşlar. Ardından şarj etme iyileştirmesine geliyorum. İyileştirilmiş pil şarjını seçiyoruz burada. İyileştirilmiş pil şarjı telefonun sizin kullanım alışkanlıklarınıza göre şarjını doğru yerde kesmesini sağlıyor. Bu sayede de örnek veriyorum, hep bana soruyorsunuz ya, nerede telefonu şarj etmeyi bırakmalıyım? Şimdi bu soruya da cevap vereyim burada. Her zaman telefonumun şarjı %0'a düşmeden şarja takarım. %100 olmadan da çıkartmam. %100 olduktan sonra da şöyle bir 5-10 dakika beklerim iyice dengelensin diye. Siz iyileştirilmiş pil şarjını açtıktan sonra sürekli olarak telefonu şarj ettiğinizde telefon kendi pil sağlığını koruyacak olan dengelemeyi sağlıyor. Ama siz de lütfen genel olarak telefonunuzun şarjı tamamen bitmeden şarja takın ve tamamen dolmadan da mümkün olduğunca şarjdan çıkartmayın. Şarjdan çıkartmanız gerekiyorsa da %80 ve 20 bandındaki aralıklarda şarjdan çıkartın. %81 olsa bile telefonun şarjını muhakkak %100 olana kadar bekleyin arkadaşlar. Çünkü %0 ve 20, 80 ve 100 bandında telefon bir dengelenme yaşıyor. 20 ve 80 arasında hızlı şarj ediyor. Bu yüzden bu bahsettiğim aralıklarda kesinlikle telefonu şarjdan çıkartmanızı ben önermiyorum. Pil sağlığınızı buradan girerek kontrol edebilirsiniz. Benim son zamanlarda pil sağlığım biraz daha hızlı düşüyor. Burası yani bir anda böyle %100'den %96'ya gelebilirsiniz. Mesela ben telefonu alalı neredeyse bir yılı geçti. Hatta bayağı geçti bir yılı. Pil sağlığım yok, bir yılı bayağı geçmiş olamaz işte. Telefon yeni çıktığında aldım, özür diliyorum. Bir yılı geçse yeni telefon çıkacak. %100'deydi. Son bir ayda %100'den %96'ya kadar düştü. Bu tamamen sizin telefonu nasıl kullandığınıza ve pil sağlığınızı nasıl muhafaza ettiğinize bağlı. Yani elinizden geldiğince dikkat etseniz de buradaki devir sayısı arttıkça bir yerden sonra yazılımsal olarak pil sağlığınız düşecek. O yüzden pil sağlığını çok kafaya takmamanızı tavsiye ediyorum. Olabildiğince telefonu güzel kullanın. Pil sağlığınız zaten yüksek değerlerde kalacaktır. Zaten pil sağlığı burada normal diyor ya. Orada servis yazana kadar pille ilgilenmenize gerek yok. %80'in altına düşünce servis yazıyor. Orada pilinizi değiştirebilirsiniz işte. Orada size bırakıyorum o tercihi. Devam ediyorum arkadaşlar. Gizlilik ve güvenliğe geliyorum. Konum servislerini kapalı tutun işiniz olmadığı sürece. Uygulamaların takip izni istemesine de işiniz olmadığı sürece kapalı tutun arkadaşlar. Bunlar çünkü telefonun pilini inanılmaz tüketen özellikler. Bir yerden bir yere GPS'le giderken şarjınızın çok hızlı bittiğini, telefonunuzun ekstra ısındığını fark etmişsinizdir. Çünkü GPS ekstra işlemci ve zaten farklı içindeki aksesuarlardan, hatta farklı entegreleri de kullandığı için pilden daha fazla güç çekiyor. Bu yüzden de telefonunuzun pili çok hızlı bitiyor. Yani işiniz olmadığı sürece bu iki ayarı kesinlikle kapalı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim en can alıcı noktalardan bir tanesine, fotoğraflar kısmına.
iCloud'da en iyi saklamayı seçin. Yani özür diliyorum. iCloud fotoğraflarını aktif hale getirin. iPhone'da en iyi saklamayı seçin. Burada da ben gizli albümü gösteri kapalı kullanıyorum. Çünkü gizli olmuyor o zaman. Bence çok saçma. Benim ayarlarım bu şekilde. Yine siz buradan kendi ayarlamalarınızı yapabilirsiniz buradan bakarak. Arkadaşlar, iCloud fotoğrafları telefonla çektiğiniz fotoğraf ve videoların bulut sistemiyle yedeklenmesini ve telefonunuzda değil iCloud sisteminde tutulmasını sağlıyor. İnternet bağlantınız olduğu sürece hiçbir gecikme olmadan bütün fotoğraflarınıza erişebilirsiniz. Fakat bu ayarlama sayesinde telefonunuzda yer kaplamadığı için fotoğraf ve videolar telefonunuzun çok daha geniş bir alana sahip olduğunu düşünerek kullanmaya devam edebilirsiniz. Mesela benim şu an telefonumda nereden baksanız 20.000 tane fotoğraf ve video var yani totalde. Ama 5-6 GB falan yer kaplıyor. Bu da işte iCloud fotoğrafları sayesinde oluyor. Ekstra depolama alanı satın alabilirsiniz. Size kalmış ne kadar çok kullanacaksanız. Ama kesinlikle çok işe yarayan bir özellik. Ben kesinlikle herkese tavsiye ediyorum bu özelliği arkadaşlar. Devam ediyorum kamera kısmına. Şimdi benim burada kamera kısmında göstereceğim ayarlamalar, çektiğiniz fotoğraf ve videoları telefonda editlediğinizi ve sosyal medyaya en yüksek kalitede fotoğraf ve video paylaşmak istediğinizi düşünerek göstereceğim ayarlamalar. Siz yine burada ayarlamaları kurcalayarak kendinize uygun olan ayarı da bulabilirsiniz. Video kaydını 4K 60 karede kullanıyorum. İyileştirilmiş stabilizasyonu açık kullanıyorum. HDR video açık, otomatik kare hızını seçiyorum. Hareket modunu daha az ışığı seçebilirsiniz. Bu da hareket modu parlaklığı az ortamları en iyi duruma getirmek için stabilizasyonu arttırır diyor. Bunu seçtiğiniz zaman kendisi ışık dengesini biraz daha arttırıyor. Size kalmış bir şey arkadaşlar. Devam ediyorum. Ağır çekim 1080p 240 kareyi seçiyorum. 4K 30'da sinematik kayıt yapıyorum. Biçimler kısmında yüksek verimlilik arkadaşlar. Fotoğraf modu 24 megapiksel ve Pro RAW'ı da aktif hale getiriyorum. Şimdi Apple Vision Pro için uzamsal videoyu niye açmadım? Çünkü zaten bizim ülkemizde Apple Vision Pro yok. Ayrıca olsa bile çok pahalı. Ona uygun videolar çekebileceğimi düşünmüyorum. Eğer siz düşünüyorsanız bu ayarlamayı aktif hale getirebilirsiniz. ProRes'i ve ProRes kodlamayı da HDR olarak kullanıyorum. Eğer log çekim yapıp hani ben log editlemeyi biliyorum, renk yapmakla benim işim gücüm var, ben onlarla uğraşacağım diyorsanız logo açabilirsiniz. Ama logo gerçekten renk yapmayı bilen arkadaşlar kullansın. Öteki türlü hiç işinize yaramayacak log çekmek, emin olun bundan. Burada bir diğer önemli şey de Pro RAW ve Pro saptanmışı açmanız gerekiyor. Şimdi ben size sebebini göstereyim arkadaşlar. Şöyle kameraya girdiğimizi varsayalım. Burada şimdi RAW maksimumu açtığınız zaman bakın şimdi ben RAW maksimum açtım. Şu anda arkadaşlar fotoğrafın kalitesi normalden daha da yukarıda çıkacak. Yani 48 megapiksellik kamerayla çekim yapacak. Mesela şimdi burada ProRes HDR var. Bunu açtığım zaman 4K 60 karede ikincil depolamayla çekim yapıyor. Ama 1080p 60 karede ProRes ile çekim yapabiliyor. Şimdi ProRes'i niye sadece tek bir Yere kaydedemiyor. Çünkü inanılmaz bir boyut istiyor. Bu yüzden de muhakkak ek bir depolama satın almanız gerekiyor. Bu ProRes ve ProRAW tamamen profesyonel çekimler için kullanılıyor. Siz içerik üretmek için kaliteli işler yapmak istiyorsanız benim yaptığım bu ayarlamaları kullanarak normal bir çekim yapıp çok güzel kaliteli videolar ve fotoğraflar elde edebilirsiniz. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi benim burada diğer ayarlarım da bu şekilde. Ön kamera yansıtık kesinlikle kullanın. Yoksa arabada bir yerde bir şey çektiğinizde İngiltere'deymiş gibi çıkıyor. Farklı bir açıyı yapıyor. Benim bu ayarlamalarım bu şekilde. Bunları buradan açabilirsiniz arkadaşlar. Videodan bakıp tamamen size bırakıyorum. Şimdi benim genel olarak telefonla ilgili anlatmak istediğim ayarlamalar bu şekilde. Ya bu telefon gerçekten Pro Max, yani o Pro takısını çok hak eden bir telefon. Çok maliyetli, fiyat çok yukarıda olan bir telefon. Bunların hepsinin farkındayım. Ama paranızın ve emeğinizin karşılığını alabileceğiniz bir telefon. Küçük, kompakt bir cihaz ama gerçekten bütün işlerinizi tek bir cihazla halledebilirsiniz. O yüzden bu telefonu alan ve bu videoyu izleyen herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir sorunuz varsa muhakkak sormayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.